Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birkaç tane kitap önerisiyle geldim. Evet, eğer 5. sınıflar için bu arada ben de 5. sınıfım ve bize Türkçe hocası, yani bizim sınıf hocamız bir yandan da dedi ki her ay size bir kitap söyleyeceğim. Zaten kağıdı da var, liste var. O kağıttan bakıp o ayın kitabını alıp o ay içerisinde bitirmemiz gerekiyor. Gecikmemesi gerekiyor. Şu an benim hocanın önerdiği kitaplardan bitirdiğim 3 tane var ve bir tane de bir serimiz var. Şimdi hemen başlayalım ilk önce. Evet arkadaşlar, bunlar bizim listemizde olan kitaplar. İsimleri bu arkadaşlar Sakız Sardunya. Aşırı güzel bir kitap. Kaç sayfalık bir bakalım. 151 sayfalık. Çok güzel bir macera kitabı. Gerçekten eğer macerayı seviyorsanız bu kitabı almanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. 151 sayfa. Ve arkadaşlar bunun herhalde başka kitabı yok. Yani ikinci serisi falan, üçüncü serisi yok. Bu tek bir kitap. Ama arkadaşlar bakın zaten şöyle arkada da info vermiş yani. Kitabın içerisinden bir parça bu. Ve arkadaşlar resimli olması da çok güzel gerçekten. Info vermeyeceğim. Almak isterseniz alın eğer macerayı seviyorsanız. Zaten arkadaşlar ilk başta şu özetini okuyun alırsanız eğer. Hemen anlarsınız. Çok güzel bir kitap. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar diğer kitabımız Bilmecenin İzinde Maceranın Peşinden. Bu bizim ilk okuduğumuz kitap. Yani listede ilk sırada olan kitap. Arkadaşlar gerçekten o kadar güzel bir kitap ki buna çok benziyor. Bölümleri var böyle minik minik. Bunda da bölümler var. Gerçekten 5 arkadaş. 5 arkadaş evet. Bir maceraya atılıyor. Hem de çok güzel bir macera. Tekrardan info vermiyorum. Şöyle arkada zaten gördüğünüz gibi ama isimlerini unuttum tabii ilk okuduğumuz kitap olduğu için. Arkada kendileri var. Zaten kitap 120 sayfalık. Çok güzel bir kitap gerçekten bu arada. Sıkılacağınızı düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar içinde tekrar Sakız Sardunya'daki gibi macera içerikleri bulunuyor. Aynı zamanda da eğlendiriyor. Komik kısımları var. Çok güzel. Gerçekten almanızı öneririm. Bilmecenin İzinde Maceranın Peşinde. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Arkadaşlar diğer kitabımız Cumhuriyet'in İlk Sabahı. Yani eğer böyle nasıl desem savaş gibi kitapları seviyorsanız bu tam size uygun bir kitap. Arkadaşlar Cumhuriyet'in İlk Sabahı Şermin Yaşar ve İlber Ortaylı yazmış zaten. Ama Burada arkadaşlar zaten <clears throat> savaşla ilgili kısımlar var ve arkadaşlar çizgi roman gibi aynı. Bakın size şöyle göstereyim. Gerçekten mesela burada bir sürü güzel sayfaları var. Çok güzel. Arkadaşlar zaten bu sıkıcı bir kitap değil bu arada. Çok heyecanlı. Cumhuriyetle alakalı zaten. Gerçekten bilgilendirici bir kitap bu arada. Ben çok sevdim bunu. Kaç sayfaymış? 120 sayfa bu da. Bir de arkadaşlar şöyle küçük kesitler var. Mesela burayı anlatıyor ya. Burayla anlatmayla yetinmeyip burada küçük bir kısımda özetliyor. Hatta özetlemeye değil de bakın burada İlber Ortaylı'dan mesaj var diyor. Bunu daha detaylı bir şekilde anlatıyor. Burada yetinmeyip gerçekten böyle kısımlar var. Çok güzel bir kitap. 120 sayfalık ama sanki bana 120 sayfa değil de yani 120 sayfanın içine bu kadar olayı nasıl sığdırdılar ben onu anlamadım. Bu kitap normalde bu kadar olayı sığdırabilmek için bence bir 140 sayfa falan gerekiyordu. Yani nasıl bu kadar sığdırabildiler söz konusu yani. Gerçekten bilgilendiriciden tutun, heyecan, biraz korku da var ilk sayfalarda. Biraz tedirgin ediyor. Ama tabii ki de çok tekrar söylüyorum, çok bilgilendirici bir metin. Arkasında tekrardan özeti var zaten. Şimdi diğer serimize geçiyoruz. Bu sefer de seri geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Saftirik serisi. Bunun normalde arkadaşlar mor olanı da var ama şu an çantamda hiç çıkartmayayım yani. Çok güzel gerçekten. Zaten ilk serisi bu. Greg'in günlüğü. Bu benim falan gerçekten 5. sınıflara özel çok güzel bir kitap ama hoca bunu bize önermedi. Sadece bu 3 kitabı almamızı söyledi. Bu ayki kitabımız zaten Kim Korkar Karanlık'tan. Onu da merak ediyorum. Alacağız. Gerçekten çok komik. Ben bunu bitirdim. Kaç sayfa? Arkadaşlar ya 123 oluyor. Ay 223 oluyor. Bakın 223 sayfa zaten. Ya da 224 sayfa oluyor. Biraz boş zamanlarınızda okumanız gereken bir kitap. Yoksa zar zor bitiyor. 200'lerde bir sayfa olduğu için. Ben sadece ilk serisini bitirebildim. İkinci serisine daha henüz başlamadım.
Onun dışında turun son örneği var. Şöyle. Bu birinci kitap. Bu kaçıncı kitap? Bu üçüncü kitap. İkinci kitap çantamda. Çok güzel bence. Bu da dördüncü son kitap değil mi? Bakalım. Evet, bu dördüncü kitap. İşte şimdi yandık. Yani arkadaşlar o kadar güzel ki. Ben birinci serisine bayıldım ama daha diğerlerini okumadığım için bilmiyorum tam nasıl kitaplar olduğunu. Tekrar özeti var. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şurada ne yazıyor ya? Gerçekten çok komik bir kitap yani. <laughs> Her hatırladığım cümleler var buradan şu an ama söylemeyeyim. Ayıp. Eğer almak istiyorsanız Saftirik serisinden kesinlikle almanız gereken kitaplar bunlar. Bir de mor eklenirse. Normalde 4 tane seri var. Şu an 3 tane çantamda diyelim. Evet arkadaşlar, önerim bitti. Zaten diğerlerim yani çoğu bir sürü, yani şu an rafta bir sürü kitabım var ama çoğu böyle masallarla ilgili. Ananas kokulu masallar falan. Yani öyle. Şu an önerdiklerimden en iyileri şu üçü. Saftirik serisinden daha iyi olanlar. Hem size arkadaşlar bir yandan böyle çok fazla sayfa olduğu için 153 falan, 150 sayfalarda falan olduğu için böyle uzun sayfaları okumayı kolaylaştırıyor yani. Uzun sayfa okumaktan korkmayın. Uzun kitaplardan. Çünkü arkadaşlar bilin ki o kitapta macera da olur. Gerçekten çok güzel kitaplar. Cumhuriyet'in İlk Sabahı, Bilmecenin İzinde Maceranın Peşinde ve Sakızlarla. Arkadaşlar benim en beğendiğim kitap. Bakın sıralayacağım şimdi. Birincisi bu. Birinci kitap diye demiyorum. Aşırı güzel yani. Bu çok güzel bir kitap. İkincisi bu. Arkadaşlar savaş falan sevmiyorumdan değil. Gerçekten bölüm bölüm. Aslında bu da mı bölüm bölümdü ya? Bu da bölüm bölüm. Ben bölmeli kitapları seviyorum daha çok. Bu ikisi çok güzel. Gerçekten öneriyorum. Almanızı da tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha çok böyle videolar gelir mi bilmiyorum. Belki akşam vlog falan gelebilir, bilmiyorum. Neyse kendinize çok dikkat edin. Sizleri öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelecek. Hangi videolar istiyorsanız da yazabilirsiniz yorumlara. O zaman hoşçakalın. Bay bay.